Euroleague'in Cska bileği bükülmedi sezon başından beri. En çok sayı atan takım Euroleague'de. Şişkauskaslar, Andrei Krilenko'lar, Alexis Şivetler, Nenad Kristić'ler, Teodosic'ler, saymakla bitmeyen Avrupa basketbolunun süper yıldızlarını görüyoruz. Hava atışında ilk hücum Galatasaray'dan. 40 dakika susmayan bir koro. Bakalım Cska bu deplasmanda neler yapacak? Andrić potaya giderken faul düdüğü var.
Genellikle maçın başında Galatasaray Medical Park Nenad Krsic'in adamından ikili oynayarak başlardı. Bugün Andrić'e tepeden Nenad Krsic'le birebir oynayacak alan bıraktılar ve ilk faulü yaptırdılar.
Gordon, Teodosic, Olympiakos'tan takım arkadaşları. Galatasaray hücumu, Andrić gitti, vurdu smacı.
Oo.
4-3 öne geçiyor Galatasaray.
Çok iyi bir tempo yakaladık. Şişkası onlar da alan savunması gibi yerleştiler.
Gordon potaya gitti, basketi yaptı. 6-3.
Alma şansları var.
6-5 oldu skor. Gordon, Andrić. Basket Andrić'ten. Shipp köşede. Gordon hemen geldi. Jamond Gordon karşısından Shipp'le ikili oynadı. Shipp üçlüyü gönderdi. Joshua Shipp 13-8.
Shumpert'ı devreye de sokabilirsek Shipp'le beraber o zaman işler bizim adımıza daha da iyi olacak.
Shumpert'ı Jamond Gordon'un Shipp'e harika bir pas.
Oo, müthiş bir pas.
Harika bir asist. Preston Shumpert.
Shumpert bir şekilde devreye girdi.
15-11. 5. Lakovic boşalttı önünü, bir pas fake'i kısa. Hücum reboundu ve basket.
Yani Shipp hiç olmayacak yerlerde o doğru hamleleri yapıyor.
Joshua Shipp.
Pozisyon bulacak şekilde zorlayabilirler.
Lakovic. Lakovic! 20-15. Tekrar oyunda.
Boş bulduğu zaman atmaya devam etmesi lazım.
Lakovic avladılar savunmayı. Ender Lakovic.
Maçı dengeledik ama hücumda sayı bulmakta zorluk yaşıyoruz şu anda.
Andrić gitti. Şimdi Andrić smaçladı.
Bu basket faul.
Basket geçerli bir defa. İyi bir pick and roll. Ender'in asisti.
Önemli bir yıldız ama bence oyunda kalması şu anda Gordon, Shved, Şişkauskas üçlüsünden bizim lehimize daha iyi.
Andrei Krilenko 2-13. Sasha Kaun 2-14.
Şişkauskas'a Shved'i saymıyorsun herhalde.
Yani hayır, Teodosic de yani <laughs> 3 tane 2-10'un üzerinde adam var sahada.
Teodosic'le.
Çok akıllıca müdafaa.
Son 2 dakika ilk yarıda 31-26. Cska önde. Ender köşede Cevher'i buldu. Haydi Cevher!
Çok kritik. Shumpert'ın yapamadığını Cevher yaptı.
Cevher Özer! Cevher Özer farkı 2'ye indirdi. Bir oyuncu.
Çok. Yani Avrupa Şampiyonası ile beraber çok yukarı çıktı.
Her şey var. Bir de her şey var yani, çok yönlü bir guard. Jamon Gordon! Onda da her şey var.
Yalnız üstüne gidip sayı attı oyuncu Şişkauskas.
Galatasaray Medical Park 31, Cska Moskova 36. İkinci yarı başladı, ilk hücum Galatasaray'dan.
Yine Andrić tepede, Nenad Krsic'te birebir bıraktık.
İyi döndü, sol eliyle bıraktı Lukša Andrić.
Foul yapmıştı, bu sefer basketi buldu Andrić.
Şimdi Andrić yıkıldı, içeriye aldı topu. Lukša Andrić!
Biraz önce Lakovic yapamadığını şimdi yaptı. 60 olduk.
Yani böyle bir seyirci arkandayken pek unutmana imkan yok zaten.
Ama Cska karşısında o süreç uzarsa da otomatikman maç kontrolünden kısa dönemlerle çıkabiliyor. Şu anda Euroleague'in uzak ara en iyi takımına karşı oynuyoruz.
Teodosic. Topu kaptı Lukša Andrić. Joshua Shipp yükleniyor, basketi yapıyor.
Savunmamızı toparladık. Hücumdaki enerjimiz de yukarı çıktı anında.
Fark 6 sayıya indi tekrar.
Rebound. Yalnız bu
Gordon çıkardı oradan topu. Bir hızlı hücumda.
çok iyi pas.
Harika bir pas, harika. Molayı aldı Kazlauskas.
Geri döndük, geri döndük.
Farkı 4'e indirdi Galatasaray. 45-41.
6-0'lık seriyle geri döndük.
Söz Galatasaray taraftarında.
Jamon Gordon'dan da Jamon Gordon çaldı topu. Bir alley-oop pası.
Basketbol!
Basketbol! Oh, inanılmaz! Basketbol!
Yani her attığımız basketin arkasında çok büyük bir mücadele öyküsü var. Ve onların devamında da böyle müthiş bir basket geldi.
İşte Jamon Gordon tesisi Jamon Gordon alley-oop pası, faul var, baskette var.
Kesin haftanın en güzel 3 hareketinden biri.
10 diyelim de.
Nenad Krsic'e karşı 3 takım faulümüz var.
Farkı tekrar 3'e indirdi Galatasaray. 47-44. Jamon Gordon. Gordon dışarıda Shipp. İçeriye de aldı. Josh Shipp!
Yani bugüne kadar neredeydin demek geliyor içimden.
18 sayı Josh Shipp'ten. Fark 1'e indi tekrar. Göksen'in 10 saniye var hücum süresinin dolmasına. 50-46. Jamon Gordon'ın karşısında Teodosic. Çok zor bir açı. Süre dolarken Cevher'in basketi. Çipi bekledi. Josh Shipp, Furkan dışarıda, Cevher köşede Göksen'in.
Oldu.
Göksen'in Köksal.
Oldu.
3 sayılık basket. Tekrar önde Galatasaray. 51-50. Furkan. Ender Aslan topu aldı. Şimdi Cevher Özer, arkasında Voronsevic. Cevher içeriye girdi. Cevher hook shot'ı başarılı. Cevher Özer.
Dengeli dönmek bizim için önemli. Bu atışta da bunu sağlamış olduk.
Şved. Blok. Şved'e blok. Josh Shipp. Josh Shipp. Gordon. Furkan nereye? Josh Shipp çıkardı oradan topu.
Problem yok, problem yok.
Galatasaray öyle bir takım gibi, sakız gibi yapışıyor ve kimsenin peşini bırakmıyor. Barcelona mı? Kurtulamadı. Cska mı? Kurtulamıyor. Kazanıyor ya da kaybediyor ama bu takım pes etmiyor. 8 saniye var hücum süresinin dolmasına. Krilenko kaldı Lakovic'in önünde, Ender Aslan!
Oldu ya.
Oldu! Oldu Ender! Üçlük geldi Ender'den. 60-55 fark 5'e çıktı. Geriye kaldı 6 dakika. Cska namağlup geldi. Cska sadece Final Four'un değil, şampiyonluğun en büyük adayı. Uzun süredir görmediğimiz kadar kaliteli, iyi bir basketbol takımı ama karşısında yine iyi bir takım.
Biliyorsun bu dakikalarda onu devreye sokmaya çalışacaklardır. Ve tabii ki de savunma reboundu.
Lakovic şu anda son 16'nın en çok faul atan, en çok faul isabeti bulan oyuncusu. 61-57 yaptı skoru. Çok uzun bir 5 var yine sahada. Çok uzun. Lakovic gitti. Girmeyen topunu takip etti. Dikkat Krilenko'ya. Alexi Şved.
Krilenko kaçırdı. Hücum reboundu o da kaçtı, alalım.
Aldı.
Alalım bu reboundu. Bravo Lakovic. İle kazandıkları Brose deplasmanı ve şimdi Abdi İpekçi'de 14 maçtır bir kez daha, ilk kez bu kadar yakın bir maç oynuyor bu takım. Bakalım bunun sonu ne olacak? Gordon, Gordon, Jamon Gordon.
Buldu. İki pozisyondur dış atıştan çok potaya yakın atışları tercih ettik. Onları kendi silahıyla vurduk.
65-62. Son 35 saniye. Oldu.
Şimdi üçlük yemememiz gerekiyor.
Fark 4 sayı. İyi savunma. İyi savunma. Şimdi çok kritik iki atış kullanacak.
Oo.
İlkini kaçırdı.
Süper.
İlkini kaçırdı. Oktay Mahmuti molayı aldı. Galatasaray Medical Park 66, Cska 63. İnanmak istiyorum bu maça. Son 30 saniye. Haydi Galatasaray.
Uzaklaştırarak onların sayılarını 70'in altına indirmeyi başardı. Yani burada tarihi bir gece yaşıyoruz. İnşallah sonu da güzel olacak. Oh!
3 atış verdi. İtalyan ipi çekti. İtalyan şaşırmışın.
Ya ya ya.
Kaçırdı. Kaçırdı. Kaçırdı.
Ya.
Kaçırdı.
Şu anda bu atışın girmesini temenni ediyoruz. Cevher'in mutlaka box etmesi lazım Krilenko'yu.
Aldık reboundu. Aldık, faulü yaptılar.
Dördüncü faul oldu.
4.4 saniye. 4.4 saniye molaları yok. Bu takım 13 maçın 13'ünü kazandı. Son şampiyon Panathinaikos deviremedi.
Oldu, oldu, oldu.
Anadolu Efes deviremedi. Olympiakos deviremedi. Bu takımı kimse deviremedi bu sezon. Namağlup geldiler. Namağlup dönmesinler.
Yeah, işte bu ya.
Namağlup dönmesinler.
İşte bu ya.
Haydi Galatasaray. Haydi Galatasaray. Helal olsun.
Vay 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 vay.
Helal olsun size. Helal olsun size. Tarih yazıldı burada. Belki de bu sezon bir daha yenilmeyecek bu Cska. Belki de bu sezon, belki de bu sezon şampiyon olacaklar. Ama bu sezon bu maçla hatırlanacak. Helal olsun Galatasaray. Helal olsun Oktay. Helal olsun çocuklar. Kutlayın bu gece. Türk basketbolu için harika bir akşam.
Müthiş yakıştı Murat ya. Emeğe saygı bu olsa gerek. Ama bu taraftarın da hakkını vermek lazım. Hiç geri adım atmadı. Hiç geri adım attırmadı. Ve müthiş bir başarıya imza Attı. İnanmak bu olsa gerek. Yürekten tebrikler. Çok yakıştı.